Bu düşüşün sırrı nedir? Kime soralım? Tabii ki Erkan Öz'e soralım. Ne dersiniz hocam? Herkes onu merakla bekliyor çünkü.
Tabii şimdi e, Sami Bey şöyle, e, piyasalara iki konu etkili oldu gibi gözüktü.
Tabii şimdi e, Sami Bey şöyle, e, piyasalara iki konu etkili olduğu gibi gözüktü.
Birincisi bu eski Fed Başkanı Janet Yellen e, kripto paraların terörün finansmanında kullanıldığını e, ifade eden bir açıklama yaptı.
Birincisi bu eski Fed Başkanı Janet Yellen e, kripto paraların terörün finansmanında kullanıldığını e, ifade eden bir açıklama yaptı.
Daha doğrusu basına bu böyle yansıtıldı.
Daha doğrusu basına bu böyle yansıtıldı.
Ardından da e, yine o Perşembe günü Bitcoin'de çifte harcama yaşandığına dair, yani bunun İngilizcesi double spending.
Ardından da e, yine o Perşembe günü Bitcoin'de çifte harcama yaşandığına dair, yani bunun İngilizcesi double spending, e, zaten Bitcoin'in alameti farikası, yani bu kadar tutulmasının sebebi internette çifte harcama olmadan değer aktarımını eşler arasında yapabilmesi.
E, zaten Bitcoin'in alameti farikası, yani bu kadar tutulmasının sebebi internette çifte harcama olmadan değer aktarımını eşler arasında yapabilmesi. Yani Satoshi Nakamoto
Evet.
Yani Satoshi Nakamoto icadı bu zaten.
icadı bu zaten. Hani eğer çifte harcama olduysa bütün Bitcoin'i kapat, çöpe at gibi bir durum olur.
Hani eğer çifte harcama olduysa bütün Bitcoin'i kapat, çöpe at gibi bir durum olur.
Evet.
E, bu yayıldı.
E, bu yayıldı.
Hem de böyle e, bilinen, kripto para camiasında bilinen bir haber kuruluşu tarafından bu haber yayıldı.
Hem de böyle e, bilinen, kripto para camiasında bilinen bir haber kuruluşu tarafından bu haber yayıldı.
Biz en birinci bölümümüzden beri ne diyorduk?
Biz en birinci bölümümüzden beri ne diyorduk?
Bitcoin'de düşüşler F U D dediğimiz bir şeyle olur.
Bitcoin'de düşüşler F U D dediğimiz bir şeyle olur.
F U D, Fear, Uncertainty, Doubt.
F U D, Fear, Uncertainty, Doubt.
Korku ve şüphe yayan haberler.
Korku ve şüphe yayan haberler.
Bu haberlerin her zaman gerçek olması da gerekmez.
Bu haberlerin her zaman gerçek olması da gerekmez.
Örneğin e, hemen arkasından bu Yellen'ın Senato'daki yaptığı konuşmada aslında kripto paralar hakkında olumlu şeyler de söylediği basın tarafından daha sonra duyuruldu.
Örneğin e, hemen arkasından bu Yellen'ın Senato'daki yaptığı konuşmada aslında kripto paralar hakkında olumlu şeyler de söylediği basın tarafından daha sonra duyuruldu.
Yine bu çifte harcama konusunun da zaten e, mümkün olmadığı, gerçekleşmediğine dair teknik açıklamalar da yapıldı.
Yine bu çifte harcama konusunun da zaten e, mümkün olmadığı, gerçekleşmediğine dair teknik açıklamalar da yapıldı.
Fakat buna rağmen bu iki tetikleyici etken satışların hızlanmasına neden oldu.
Fakat buna rağmen bu iki tetikleyici etken satışların hızlanmasına neden oldu.
Bu iki haberin de aslında e, yalan olduğu ortaya çıkmasına rağmen satışlar durmadı.
Bu iki haberin de aslında e, yalan olduğu ortaya çıkmasına rağmen satışlar durmadı.
Daha da fazla ileri gitti.
Daha da fazla ileri gitti.
Bu da bize şunu gösterdi.
Bu da bize şunu gösterdi.
Aslında bu e, iki haber bahane.
Aslında bu e, iki haber bahane.
E, Bitcoin'de özellikle bu kırk iki binin geçilememesi, hızlı bir şekilde geçilememesi, orada e, takılması dolayısıyla e, bir teknik zayıflık ortaya çıktı.
E, Bitcoin'de özellikle bu kırk iki binin geçilememesi, hızlı bir şekilde geçilememesi, orada e, takılması dolayısıyla e, bir teknik zayıflık ortaya çıktı.
Şimdi işin sır kısmına geliyoruz.
Şimdi işin sır kısmına geliyoruz.
Bu teknik zayıflık da aslında biliniyordu ama burada daha çok korkunun hakim olduğu düşünülüyordu.
Bu teknik zayıflık da aslında biliniyordu ama burada daha çok korkunun hakim olduğu düşünülüyordu.
Yani e, şimdi Bitcoin'de Mart ayında, Mart iki bin yirmide e, dört bin dolar civarından Bitcoin almış olan kişiler Bitcoin kırk bin dolarlara çıkınca çok büyük bir kar elde ettiler.
Yani e, şimdi Bitcoin'de Mart ayında, Mart iki bin yirmide e, dört bin dolar civarından Bitcoin almış olan kişiler Bitcoin kırk bin dolarlara çıkınca çok büyük bir kar elde ettiler.
Yani e, dört bin dolardan kırk bin dolara otuz altı bin dolar, yani koyduğunuz yatırımın dokuz katı kar elde etmiş oldunuz.
Yani e, dört bin dolardan kırk bin dolara otuz altı bin dolar, yani koyduğunuz yatırımın dokuz katı kar elde etmiş oldunuz.
Ki e, burada dört milyon dolar koyan da otuz altı milyon dolar kar elde etmiş oldu.
Ki e, burada dört milyon dolar koyan da otuz altı milyon dolar kar elde etmiş oldu.
Ve çok kısa bir sürede elde etmiş oldu.
Ve çok kısa bir sürede elde etmiş oldu.
Bir yıldan bile az bir sürede.
Bir yıldan bile az bir sürede.
Ve bu büyük yatırımcılar masadaki bu büyük paranın e, Bitcoin'in böyle çok düşmesi halinde erimesinden korktukları için kırk binde kırk iki binde geçilemeyince bunu e, yeni yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendirmeye başladılar.
Ve bu büyük yatırımcılar masadaki bu büyük paranın e, Bitcoin'in böyle çok düşmesi halinde erimesinden korktukları için kırk binde kırk iki binde geçilemeyince bunu e, yeni yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendirmeye başladılar.
Fakat işin asıl sır boyutu şurası.
Fakat işin asıl sır boyutu şurası.
E, Guggenheim'dan daha bu yükselişler başlama, düşüşler başlamadan önce on sekiz Ocak'ta bir açıklama geldi.
E, Guggenheim'dan daha bu yükselişler başlamadı, düşüşler başlamadan önce on sekiz Ocak'ta bir açıklama geldi.
E, Guggenheim bizim daha önce de bahsettiğimiz büyük yatırım şirketlerinden bir tanesi, varlık yönetim şirketlerinden bir tanesi.
Guggenheim bizim daha önce de bahsettiğimiz büyük yatırım şirketlerinden bir tanesi, varlık yönetim şirketlerinden bir tanesi.
iki yüz yetmiş milyar dolar dünya çapında büyük ailelerin, işte çeşitli yatırımcıların yatırımlarını yönetiyorlar ve Scott Minerd, e, ki daha önce altınla da ilgili ilginç açıklamalarıyla e, benim YouTube kanalımda bahsettiğim bir isim.
iki yüz yetmiş milyar dolar dünya çapında büyük ailelerin, işte çeşitli yatırımcıların yatırımlarını yönetiyorlar ve Scott Minerd, ki daha önce altınla da ilgili ilginç açıklamalarıyla benim YouTube kanalımda bahsettiğim bir isim.
E, bu şirketin uluslararası e, baş yatırım e, sorumlusu.
Bu şirketin uluslararası baş yatırım sorumlusu.
E, daha önce de Bitcoin'e yatırım yaptıklarını ve dört yüz bin dolar e, olarak da Bitcoin'in olması gereken e, fiyat olarak e, söylediklerini belirtmiştik.
Daha önce de Bitcoin'e yatırım yaptıklarını ve dört yüz bin dolar olarak da Bitcoin'in olması gereken fiyat olarak söylediklerini belirtmiştik.
Bu programda da belirtmiştik.
Bu programda da belirtmiştik.
Şimdi bu on sekiz Ocak'ta Scott Minerd aynen şunları söyledi.
Şimdi bu on sekiz Ocak'ta Scott Minerd aynen şunları söyledi.
E, Bitcoin'de dedi spekülatif bir çılgınlık hali doğdu.
Bitcoin'de dedi spekülatif bir çılgınlık hali doğdu.
Yani e, kurumsal yatırımcıların arkasından gelen bireysel yatırımcılar Bitcoin'de çok hızlı bir yükselişe neden oldu.
Yani kurumsal yatırımcıların arkasından gelen bireysel yatırımcılar Bitcoin'de çok hızlı bir yükselişe neden oldu.
Biz buna parabolik yükseliş, parabolik yükselişlerden sonra da büyük düşüşler gelmesi muhtemeldir zaten.
Biz buna parabolik yükseliş, parabolik yükselişlerden sonra da büyük düşüşler gelmesi muhtemeldir zaten.
Ve bunun üzerine ekledi, şöyle dedi aynen, bazı özel fonlarımız zaten önceden Bitcoin alımı yapmışlardı.
Ve bunun üzerine ekledi, şöyle dedi aynen, bazı özel fonlarımız zaten önceden bir alım yapmışlardı.
Sonunda dört yüz bin dolar olacağına gerçekten inanıyorsanız, yani kendi hedeflerini söylüyor.
Sonunda dört yüz bin dolar olacağına gerçekten inanıyorsunuz. Yani kendi hedeflerini söylüyor.
Ee, biz portföyümüzün yüzde ikisini ayırdık ama bu sonuçta yüzde yirmiye çıkacaktır diyor.
Ee, biz portföyümüzün yüzde ikisini ayırdık ama bu sonuçta yüzde yirmiye çıkacaktır diyor.
Dolayısıyla artık bu kadar fazla alım geldikten sonra diyor, masadan biraz hatta fazlaca para alıp, yani Bitcoin'lerinizi bozdurup
Dolayısıyla artık bu kadar fazla alım geldikten sonra diyor, masadan biraz hatta fazlaca para alıp, yani Bitcoin'lerinizi bozdurup dört yüz bin dolar olma ihtimaline karşı tekrar Bitcoin yatırma zamanı geldi diye düşünüyorum.
dört yüz bin dolar olma ihtimaline karşı tekrar Bitcoin'e yatırma zamanı geldi diye düşünüyorum. İşte sır burada.
İşte sır burada.
Demek ki büyük yatırımcı şöyle düşünüyor.
Demek büyük yatırımcı şöyle düşünüyor.
Önümüzde daha gidecek çok yol var Bitcoin.
Önümüzde daha gidecek çok yol var.
Bu Guggenheim dört yüz bin dolar olarak düşünüyor.
Guggenheim dört yüz bin dolar olarak.
Citibank'ı hatırlayalım, üç yüz on sekiz bin olarak düşünüyor.
Citibank'ı hatırlayalım, üç yüz on sekiz bin dolar.
Piyasadaki zaten ortalama beklenti yüz ila yüz elli bin dolar.
Piyasadaki zaten ortalama beklenti yüz ila yüz elli bin dolar.
Bu kadar çok gidecek yer varken o zaman ben şimdi bu çılgınlık boyutundayken elimdeki e, Bitcoin'leri satayım, fiyatı düşüreyim, Düşünce e, altlardan, güzel bir yerlerden tekrar alayım.
Bu kadar çok gidecek yer varken o zaman ben şimdi bu çılgınlık boyutundayken elimdeki Bitcoin'leri satayım, Önce e, altlardan, güzel bir yerlerden tekrar alayım.
Böylece ne yapayım?
Böylece ne yapayım?
Elimdeki Bitcoin miktarını arttırayım.
Elimdeki Bitcoin miktarını arttırayım.
Çünkü hedef e, bu Guggenheim için dört yüz bin dolar.
Çünkü hedef e, bu Guggenheim için dört yüz bin dolar.
Demek ki kurumsal...
Peki nereye kadar düşebilir Erkan Hocam bu?
Evet.
Evet.
Şimdi o tabii e, teknik analizin e, bir konusu.
Şimdi o tabii e, teknik analizin e, bir konusu.
Yani e, teknik analistlerin e, iyi değerlendirmesi gereken bir konu.
Yani e, teknik analistlerin iyi değerlendirilmesi gereken bir konu.
Zaten teknik analiz dediğimiz işte bu tarz yatırımcı davranışlarını aslında ölçmeye çalışan e, bir disiplin.
Zaten teknik analiz dediğimiz işte bu tarz yatırımcı davranışlarını aslında ölçmeye çalışan e, bir disiplin.
Burada e, hem izleyicilerimizin hem bizim hem de teknik analistlerin araştırdığı soru şu.
Burada e, hem izleyicilerimizin hem bizim hem de teknik analistlerin araştırdığı soru şu.
Yani bu yatırımcı nereyi tekrar girmek için ucuz kabul edecek?
Yani bu yatırımcı nereyi tekrar girmek için ucuz kabul edecek?
Yani e, şu anda düştüğümüz seviye olan otuz bin dolarları mı ucuz kabul etti?
Yani e, şu anda düştüğümüz seviye olan otuz bin dolarları mı ucuz kabul etti?
Buradan yukarı mı gidecek?
Buradan yukarı mı gidecek?
Yani otuz binlerden döndü.
Yani otuz binlerden döndü.
Oradan mı gidecek yoksa yirmi beş yirmi altı bandından mı e, veya onun altında daha kuvvetli bir destek var, işte yirmi bin sekiz yüz bandı mı?
Oradan mı gidecek yoksa yirmi beş yirmi altı bandından mı? E, veya onun altında daha kuvvetli bir destek var. İşte yirmi bin sekiz yüz bandı mı?
E, siz büyük yatırımcı olsaydınız işte bu market maker'ın yerine koymak, piyasa yapıcının yerine kendinizi koymak e, dediğimiz şey bu.
E, siz büyük yatırımcı olsaydınız işte bu market maker'ın yerine koymak, piyasa yapıcının yerine kendinizi koymak e, dediğimiz şey bu.
E, nasıl hareket ederdiniz?
E, nasıl hareket ederdiniz?
yirmi sekiz binde de e, daha zayıf olmakla birlikte bir destek var.
yirmi sekiz binde de e, daha zayıf olmakla birlikte bir destek var.
Daha kuvvetli destek yirmi beş yirmi altıda.
Daha kuvvetli destek yirmi beş yirmi altıda.
Onun altında en kuvvetli destek yirmi bin sekiz yüzde.
Onun altında en kuvvetli destek yirmi bin sekiz yüzde.
Tabii bu arada otuz bin desteği de kırılmış değil.
Tabii bu arada otuz bin desteği de kırılmış değil.
Yani otuz bin de hala orada kuvvetli bir destek olarak duruyor.
Yani otuz bin de hala orada kuvvetli bir destek olarak duruyor.
Yani yaklaşık Bitcoin iki haftada yüzde yirmi altılık bir değer kaybı yaşadı.
Yani yaklaşık Bitcoin iki haftada yüzde yirmi altılık bir değer kaybı yaşadı.
Aslında bu da tuhaf bir durum değil.
Aslında bu da tuhaf bir durum değil.
Yani iki bin on yedi yükselişinde yüzde otuz civarında beş tane büyük düşüş yaşamıştı.
iki bin on yedi yükselişinde yüzde otuz civarında beş tane büyük yaşamıştı.
O yüzden yüzde yirmi altı da tuhaf bir durum değil.
O yüzden yüzde yirmi altı da tuhaf bir durum değil.
Bundan sonra şuna bakacağız.
Bundan sonra şuna bakacağız.
otuz binden dönen bu Bitcoin tekrar yukarı gidip işte buradaki direnç noktalarını geçebilecek mi?
otuz binden dönen bu Bitcoin tekrar yukarı gidip işte buradaki direnç noktalarını geçebilecek mi?
O direnç noktaları da şöyle.
Şöyle.
Şimdi otuz beş binde var, otuz altı bin beş yüzde, otuz sekiz binde, kırk, kırk bir, kırk iki bandı ki esas önemli olan yer burası.
De var.
kırk, kırk bir, kırk iki buraları geçebilirse o zaman da kırk sekiz, elli ve altmış beş gündeme gelecek. Ee, şimdi işte böyle bir e, e, aralıktayız. E, hala yalnız şöyle bir durum var. Bazı piyasa göstergeleri e, satışın devam edebileceğine daha zayıflamış olsa da bu göstergeler işaret ediyor. E, mesela J P Morgan e, yine bu hafta bir değerlendirme yaptı ve dedi ki e, Bitcoin'de yükselişin devam etmesi için Grayscale'deki günlük, yani bu fon var bir tane Grayscale üzerinden kurumsal yatırımcılar alım yapıyorlar işte Bitcoin ve çeşitli kripto paralarda. yüz milyon dolar ortalama günlük alımın ve daha fazlasının devam etmesi gerekir diyor. Aslında Grayscale'de bundan daha fazla şu anda alım oluyor. E, fakat bir de şu var.
Tek yön, tek yöntem Grayscale fonu değil kurumsal yatırımcılar için. Aynı zamanda Amerikalı özellikle kurumsal yatırımcılar oradaki en büyük ve en iyi kanunlara uyan borsalardan Coinbase'i de çok tercih ediyorlar. Bu yüzden kurumsal yatırımcı Coinbase'ten alım yapıyorsa Coinbase'deki Bitcoin fiyatı diğer dünya borsalarına göre bir miktar yüksek oluyor. Buna e, CryptoQuant firması Coinbase Premium'u, yani Coinbase fiyat farkı adını takmış ve bununla ilgili bir gösterge de yayınlamaya başladı. E, şu anda da hala e, Coinbase fiyatı yüksek değil, düşük diğer borsalara göre. Yani eksi e, Coinbase Premium'u. Eksi olunca da düşüşün devam etme ihtimalinin daha yüksek olabileceğini düşünebiliriz. Ama burada tabii ki bunlar sadece ihtimal. Sadece e, kesinlik ifade etmiyor Coinbase Premium'u. Çünkü Grayscale'de de bir yandan alımlar devam ediyor. Bunları takip etmek gerekiyor. Mesela bu hafta sonu biz şimdi programı bitirdik. Bir baktınız Coinbase Premium'u artıya döndü. Yani Coinbase'deki Bitcoin fiyatı, ki bunu çok kolay bir şekilde TradingView diye bir site var mesela. Oradan açıp Coinbase'deki Bitcoin fiyatı ne kadar, işte Binance'te veya başka bir borsadaki Bitcoin fiyatı ne kadar diye bakıp Coinbase'te daha yüksek Bitcoin fiyatı oluşuyorsa bunun yükselişin devam edeceğine dair bir sinyal olduğunu, bir gösterge olduğunu mesela değerlendirebilirsiniz. E, bu şekilde e, teknik analizdeki destek ve direnç noktalarını ve göstergelerimizi değerlendirerek e, önümüzdeki günlerde, haftalarda yön bulmaya çalışacağız Sami Bey.